Bunun adı neydi?
Bu garbutan mıydı?
Rambutan.
Rambutan.
Evet. Bu meyveyi daha önce tattık zaten. <laughs> Bunun adı rambutan ama bu meyveyi sevdik. Bu meyve güzel. Böyle dışı bu şekilde şeyde. Ondan sonra bunu da şey yapacağım.
Peyim.
Bir dakika.
Aşkım. Peyim.
Rambutanı da canlı canlı şey yapayım.
Bayım.
Yeniyor mu böyle?
Peanuts. English peanuts.
Evet, bu şekilde
Bayım.
böyle açılıyor.
No, no.
Ha, yenmiyor.
Direkt içerisinden
Yenmiyor, yenmiyor.
böyle bir şey, şöyle bir şey çıkıyor. Bunu da direkt böyle bu şekilde yiyorsun.
2 kilo aja.
Evet.
Yumurta.
Neng omah. Neng omah itu enggak?
Mau enggak? Gua itu mau tinggal cukup mau kemarin tuh rambutan proses itu kan.
Bu meyve güzel.
Bisa lah udah. Sayur bayam.
Peyim.
Tahu rambutan?
Gerakan, sigap, sosial,
He?
Rambutan? Yok.
kemanusiaan.
Rambutan bu.
Ah, Durian yok.
Ha. Durian ha.
Manusia.
Durian yok.
<laughs> Durian var ama o kadar aşırı kötü değil.
Gerakan.
Güzel. Güzel
Sosial,
ama bu daha güzel. Bu çok güzel. Bu az az güzel.
Buradan mı alsak güzel? Bu ne kadar fiyatı?
Evet. Bu meyveyi de tatmış olduk bu arada.